Enerji Verimliliği Haftası kapsamında bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Ulusal Enerji Verimliliği Forumu ve Fuarı on iki on üç Ocak iki bin on iki tarihleri arasında Wow Convention Center İstanbul'da gerçekleştirildi.
Enerji tasarrufu sağlayan ürünlerini sergileyen VİKO'nun standını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ziyaret ederek ürünlerle ilgili bilgi aldı.
Bu yıl bu fuara ikinci defa katılıyoruz. Geçen sene de fuara katılmıştık. Açıkçası oldukça da ilgi gördüğünü söyleyebilirim. Gün içerisinde Enerji Bakanımız da standimizi ziyaret ettiler. Yönetim, ülke yönetimi enerji verimliliği konusunda gerçekten çok önem verdiğini göstermiş oluyor. Ve enerji verimliliği ülkenin kalkınması açısından ve kaynaklarını verimli kullanması açısından da son derece önemli. Dolayısıyla bu fuarı bu anlamda gerek sektöre katacağı canlılık, gerekse bilinçlenme anlamında çok önemli görüyoruz. Fuarda sürdürülebilir aydınlık bir gelecek için üretmekte olduğumuz, tasarladığımız ve ürettiğimiz yeni nesil teknolojilerimizi ve ürünlerimizi sergiliyoruz. Bu ürünlerimizin arasında çok önem verdiğimiz akıllı bina otomasyon sistemleriyle ilgili küçük bir gösterimiz var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Gerek Türkiye'de gerekse yurt dışında akıllı bina otomasyon sistemlerimizi T H I Q markası altında sergiliyoruz, sunuyoruz ve çokça uygulamalarını yapıyoruz. Bu uygulama bir villada yapılabileceği gibi büyük kompleks bir rezidansta da yapılabiliyor. Aynı şekilde bir hastane, okul ya da bir modern e, otelde de uygulamaları yapılabiliyor. Biz burada küçük bir konuttaki uygulamasını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu uygulamayı nasıl yapıyoruz? İşte bir e, touch panel üzerinden konuttaki tüm mahaller, odalar, bütün mekanlar e, programlanabiliyor. Örnek olarak e, şurada gördüğümüz e, termostatlı anahtarla e, odadaki ısıtma sistemlerini senaryolandırıyoruz ve kontrol kumanda edebiliyoruz. İstediğimiz sıcaklıkta kalmasını sağlayabiliyoruz. Koridor ya da banyo, tuvalet gibi mekanlarda hareket sensörü ya da varlık sensörü kullanımıyla enerji verimliliğini sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde touch panel e, uygulamasıyla mekandaki tüm e, odaları senaryolandırabiliyoruz ve programlayabiliyoruz. Örnek olarak tatil amacıyla evden ayrılmak gerektiğinde tek bir akıllı butona basarak ya da touch panel üzerindeki tek bir düğmeye basarak bütün lambaların sönmesini sağlayabiliriz. Hatta gün içerisinde gün ışığından yararlanması için, çiçeklerimizin yararlanabilmeleri için pencere perdelerin, panjurların açılıp kapanmasını sağlayabiliriz.
Ee, yine aynı şekilde içeride bir yaşam olduğunu e, anlatmak adına e, zaman zaman geceliğin ışıkların açılmasını, kapanmasını sağlayabiliriz. Bunun gibi uzaktan da kumanda edebiliriz. Elimizdeki bir e, akıllı telefon ya da bir e, tablet P C aracılığıyla kilometrelerce uz- uzaktan e, evimizdeki aydınlatma ve konfor ekipmanlarını kumanda edebiliriz. E, ve enerji verimliliği de bu şekilde sağlayabiliriz.
Türkiye'nin ilk beş yüz büyük sanayi kuruluşu içerisinde yer alan VİKO, ürünlerini yetmiş ülkeye ihraç ederek dünya pazarlarında da ülkemizi başarıyla temsil etmektedir.
İstanbul Sancaktepe'de altmış bin metrekare kapalı alana sahip kuruluş, elektrik enerjisinin aktarılması, kullanılması ve daha kolay sunumu amacıyla çözümler üretiyor.
Büyüme sürecinde beş yüz metrekarelik ilk o mütevazi tesisten kademe kademe yükselerek gelmiştir. İlk etapta beş bin metrekarelik ikinci tesise, ondan sonra da on beş bin metrekarelik bir diğer tesise geçmiştir. bin dokuz yüz doksan altı yılında bu tesise, iki bin altı yılında da şu anda içinde bulunduğumuz ve kırk beş bin metrekarelik kapalı alana sahip olan bu modern tesiste faaliyetlerini devam ettirmektedir. Ayrıca on beş metrekarelik bir önceki tesisimizde halihazırda kullanımdadır. Dolayısıyla altmış metrekarelik bir toplam kapalı alan kullanımı söz konusu. Bu da dünyada anahtar priz üretiminde tek çatı altındaki en büyük tesislerden birisi haline getirmektedir bizi. Ayrıca teknolojisi ve altyapısı itibarıyla da dünyanın en iyi tesislerinden birisi halindeyiz. E, tabii core teknolojimiz olarak e, plastik enjeksiyon üretimini, e, metal e, e, parça üretimini ve otomasyon ağırlıklı e, montaj e, tesislerimizi e, zikredebiliriz. Toplam çalışan sayımız halihazırda e, yedi yüz elli civarında ki bunun aşağı yukarı iki yüz ellisi beyaz yaka. E, ayrıca dışarıda bizimle işbirliği halinde üretim yapan firmalarımız var. Onlarla birlikte toplam iki bine yaklaşmaktadır. iki bin kişilik bir istihdam sağlamaktadır.
Türkiye'nin ilk beş yüz sanayi kuruluşu içerisinde yer alan kuruluş, ürünlerini yetmiş ülkeye ihraç ederek dünya pazarlarında da başarıyla ülkemizi temsil etmektedir.
İhracat performansı oldukça yüksektir. Yaklaşık yetmiş farklı ülkeye ihracat gerçekleştirmektedir. İhracat yaptığımız ülkeleri biz dört ana grupta topluyoruz. Bunlar Rusya, Ukrayna ve A M E A dediğimiz Asya, Orta Doğu ve Afrika ülkeleri ve Avrupa ülkeleri. Baktığınız zaman İran'dan Almanya'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya, Fransa'ya, İspanya'ya kadar, işte kuzeyde Rusya, Kazakistan'dan güneyde Kuzey Afrika ülkeleri ve Afrika ülkeleri, Nijer, Angola gibi ülkelere, Mozambik'e kadar, tüm keza Orta Doğu coğrafyası dahil olmak üzere yetmiş ülkeye ihracat gerçekleştirmektedir. Yurt dışında özellikle anahtar priz e, ve sigorta kutusu, grup priz e, gibi ürünlerde gerçekten çok tanınmış markadır. Şu örneği ver, vermek istiyorum. E, G F K'nın e, yapmış olduğu çalışmada, Turquality programı çerçevesinde yapmış olduğu çalışmada Ukrayna ve Rusya'da en tanınan ve en çok sevilen marka olarak belirlenmiştir. Keza A C Nielsen grubunun Türkiye'de yaptığı marka bilinirlik araştırmasında da yine açık ara anahtar priz sektöründe en sevilen, en bilinen marka olmuştur. Ve bu araştırma sonucuna göre de her iki evden bir tanesinde mutlaka bir VİKO ürünü bulunduğu ortaya çıkmıştır. Ürün gamımızı eğer ele alacak olursak, elektrik anahtar ve prizleri ana ürün gamını oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra aksesuarlar ve grup prizleri vardır. E, fakat bunlardan daha teknolojik olarak bina otomasyon sistemleri e, bizim ürün gamımızda yer almaktadır. Yani bir binanın, bir bu villa olabilir, bir konut olabilir ya da bir otel veya bir işletme olabilir. E, bütün içerideki elektrik ve elektronik fonksiyonlarını bina otomasyon sistemleri çerçevesinde T H I Q markası altında konumlandırdığımız bina otomasyon sistemleriyle yönetebilmekteyiz. Ayrıca elektronik elektrik sayaçlarımız şu anda ülkemizdeki en üst seviyede, en üst kalite seviyesindeki sayaçlar konumundadır. Ayrıca iki bin on iki yılında başlattığımız çalışmayla uzaktan okuma sistemleri projemizi gerçekleştirdik ve O S O S adı verilen otomatik sayaç okuma sistemlerini şu anda Türkiye'de en büyük ölçekte gerçekleştiren firmayız.
Kalder Ulusal Kalite Ödülü başta olmak üzere hem ulusal hem de uluslararası alanda pek çok ödüle layık görülen kuruluş, Ar-Ge çalışmalarına önem veriyor.
Aslında biz iki bin on bir yılında inovasyon kültürünü kurum D N A'sına inşa etmek için bir proje başlattık. Her hafta bir saat bütün kurum işimizi gücümüzü bırakıyoruz. Çarşamba günleri sabah dokuzda on arasında sadece inovatif fikirler üretmek için bir araya geliyoruz. Pek çok bunun için mekan yaptık. O mekanlardan bir tanesini sizinle paylaşabiliriz. Serbestçe fikirlerin ortaya atılabileceği, tartışılabileceği, yeni fikirlerin üretilebileceği, bu da olur mu canım Denebilecek türden fikirlerini tartışılabileceği bir mekan. Karşı tarafta bir ekranımızda sunumlar yapabiliyoruz. Ve cam panolarda her türlü fikrimizi tartışabiliyoruz. Amaç burada tabii farklı görüşleri, fikirleri bir arada tartışabilmek ve insanları daha yaratıcı atmosferler içerisine sokabilmek. Bu aynı zamanda tabii danışmanlık alıyoruz bu konuda, inovasyon konusunda. Ve amacımız inovasyonu bir kültür haline getirmek ve bütün çalışanlarımızın o kültürle işlerini yapmalarını sağlamak.
Yenilikçi ürünleriyle sektörde fark yaratan VİKO, yenilikçi ve açma kapama dönemini geride bırakan Novella S Slider Dimmer adlı ürünüyle bu yıl ödüle doymuyor.
Novella S Slider bizim gerçekten çok sevdiğimiz bir ürünümüz. Aslında inovatif özellik taşıyan tek ürünümüz değil, pek çok ürün var. Ancak bu yıl içerisinde iki tane ödül aldığımız, geçmiş yıllarda da bir ödülü vardı. Üç ödül alan son zamanlarda çok güzel bir ürünümüz. Sizin de belirttiğiniz gibi artık anahtarda açma kapama devrini geride bırakabilecek bir ürün. Tabii açma kapamanın insanlara verdiği his başka olduğu için o ortadan kalkacak anlamına gelmiyor ama bu böyle yenilikçi bir ürün. Ee, Bakın burada örneklerini görüyoruz. Hem son derece minimalist bir tasarım anlayışıyla tasarlanmış Novella serisindeki ürünlerimiz. Ve sadece parmağıma dokunarak bakın orada ışık yanıyor. Tekrar dokunumla da kapanıyor. Hemen yanında bir hareket sensörümüz var. Yine modern bir tasarım içerisinde yer alıyor. Burada bir komütatörümüz var. Çift düğmeli ürünümüz var. Burada ise bir slider dediğimiz aslında bir dimmer bu. Normalde dimmerlar bilirsiniz bir düğmeyi çevirerek açılır kapanırlar. Bu farklılık, taşıdığı farklılık ise parmağınızın aşağı yukarı hareketiyle bakın ışık açılıp kapanmakta. Kapasitif bir anahtar bu. Vücudunuzdaki elektriği kullanarak çalışıyor.
Kuruluşun genel müdürü Nusret Kayhan Apaydın, iki bin yirmi yılına kadar sektöründe dünyanın en büyük on şirketi arasına girmeyi hedeflediklerinin altını çiziyor.
Kurulduğu günden itibaren oldukça hızlı bir büyüme sürecine girmiştir. Ve bu büyüme hızı özellikle son yıllarda oldukça artmıştır. Örnek olarak vermek gerekirse iki bin yılından bugüne VİKO satışlarını dolar bazında altı kat, T L bazında ise on sekiz kat artıra gelmiştir. Ve iki bin on iki yılını iki yüz seksen beş milyon liralık bir cirosal büyüklükle kapatmıştır. Ki bu yüz elli sekiz milyon dolar gibi bir rakama tekabül etmektedir. Yine satışlarının yüzde altmışı Türkiye'de, yüzde kırkı ise yurt dışında gerçekleşmektedir. iki bin on iki yılı itibariyle ulaştığımız dış ticaret hacmimiz altmış bir milyon doları geçmiştir. Bu büyüme hızımızı önümüzdeki yıllarda da devam ettirmek istiyoruz. iki bin on üç yılı içinde önümüze bir büyüme planı koyduk. I S O beş yüz sıralamasına baktığımızda ilk beş yüz içerisinde yer alıyoruz. iki bin on bir verileriyle VİKO üç yüz elli yedinci sırada yer aldı. Ancak dış ticaret hacmimiz açısından iki yüz on ikinci sıradayız. İhracatta oluşturduğumuz katma değer de oldukça yüksek. Öncelikle yarattığımız katma değer yüzde seksen civarında. Sadece yani ihraç ettiğimiz ürünlerdeki yerli katkı oranı bir başka deyişle yüzde seksen civarındadır. Ve kilogram başına ulaşılan rakam da takriben dokuz, dokuz dolar, hatta dokuz doların da biraz üzerindedir ki e, Ekonomi Bakanı, Bakanımız buna oldukça önem vermekte. E, eğer yanlış hatırlamıyorsam hedef olarak iki buçuk dolarlar, kilogram başına iki buçuk dolarlar gibi bir hedef vermekte. Biz bunu şu hali hazırda aşmış durumdayız. Biz pozitif katkı sağlıyoruz. Ülkenin gerçekten yüz akı kuruluşlarından bir tanesi.